Aynı maddeden yapılmış K, L ve M katılarının kalınlıkları, kesit alanları ve kenarlarındaki sıcaklık değerleri şekildeki gibidir. Buna göre katıların ısı iletim hızları V K, V L ve V M arasındaki ilişki nasıldır? Isı iletim hızı delta Q bölü delta T eşittir K çarpı A çarpı delta T bölü delta X ile bulunur. Burada delta X bakın kalınlıktır. Yani şu kısımdır. A dediğimiz yüzey alanıdır, bakın bu kısımdır. Şimdi her biri için bunu yazalım. V K eşittir. Aynı maddeden yapıldıkları için K'ları eşit olur. Yüzey alanı iki A çarpı bakın sıcaklık farkı üç T eksi iki T'den T olur. Kalınlığı da L olur. V L'yi yazalım. K çarpı A çarpı bakın üç T eksi T iki T olur. Sıcaklık farkı bölü iki L. V M de K çarpı A çarpı iki T eksi T'den T olur. Bölü L. Bakın bu iki, bu bir, bu da yine bir K çarpı A çarpı T bölü L'ye eşit olur. Bu durumda V K büyüktür, V L eşittir V M olacaktır. Doğru cevap A seçeneği olur.